Tamer Karadağlı'nın genel müdürlüğü ile ilgili bir video yaptım. Altına çekemiyor musun? Adam gibi adam Tamer Karadağlı yazıları yazdılar. Şimdi bizim ülkemizde bu adam gibi adam işi enteresan. Birisi uçakta bir gazeteciyi dövdü. Ondan sonra çıktı televizyona ben adam gibi adamım dedi. Birisi damatlarını yanına alıp Çeşme'de gitti, bir iş yerini bastı. Kameraya çıktı. Ben adam gibi adamım dedi. Şimdi Tamer Karadağlı denilen adam karısı hamileyken ve yeni doğum yapmışken iki sefer aldattığı için aile dizisinde oynarken Gani Müjde'nin bile tahammüllerini zorladı ve diziyi yayından kaldırdı. Kadın da bunu boşadı. İhanetten dolayı adam gibi adam Tamer Karadağlı'yı. Ve sonra Türkiye'de her şey olabilirsiniz ama rezil olamazsınız mantığıyla unutturdular konuyu ve diziyi tekrar çektiler. Hem de dizideki partnerinin de aynı benzer hikayesi vardı. Ve biz seyrettik, adam gibi adamın geçmişini unuttuk. Adam gibi adam geçmişte Gezi Parkı'nda kara gözlüğüyle videolar çektirmiş ve gazete televizyonlara çıkmış, ben burada Gezi'yi destekliyorum demiş. Şimdi iktidarı desteklemiş adam gibi adam. Yani enteresan, bizde bu adam gibi adam kavramını ben tam anlamış değilim. Siz anladıysanız sorun yok. Siz anlayın yeter.